Papa müsaitken benim.
Papaya attım. Beyler debufflara vurun, debufflara vurun. Çok ortada kalmayın ama debufflara vurun. Yere basacak.
Tam burada herkes.
Hazır olun. Attım on K. En arkada sağda Matto bilmem ne parazitli, malisli.
Emir Körler.
Attım dokuz yüz altmış. Bana deskent at, cesaretin varsa ne sikim süperli.
On.
Tormentli. Gel tekrar ortada madde madde aynı yerde aynı yerde parazitli madde malisli. Seri oynayın ya. Dön cesaretine dön dön cesaretine. Maddeyi kaldırdı kaldırdı dön maddeye parazitli malisli.
Malis.
Attım on K. Öbürüne dön papito papito parazitli malisli. Sweet bastım.
Devam et.
Attım on K attım on K.
Aldım ben onu, devam et.
Beyler bizim mage'in arkasına gel. iki. Bekle bir. Bas yere. Gel sola. Cesaretin varsa ne sikim vur.
Torment'ten önce vurmayın ya kafayı. Yoruyor adam.
Aynen bir kişi vurdu orada.
Ben parladığını görünce direkt.